Paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Nûr Suresi 55 ile 64 ayet. Bölüm 5. Bismillahirrahmanirrahim. En-Nur Suresi 55. Allah, sizlerden iman edip iyi davranışlarda bulunanlara, kendilerinden öncekileri sahip ve hakim kıldığı gibi onları da yeryüzüne sahip ve hakim kılacağını, onlar için beğenip seçtiği dini, İslam'ı, onların iyiliğine yerleştirip koruyacağını ve geçirdikleri korku döneminden sonra, bunun yerine onlara güven sağlayacağını vaat etti. Çünkü onlar bana kulluk ederler, hiçbir şeyi bana eş tutmazlar. Artık bundan sonra kim inkar ederse, işte bunlar asıl büyük günahkarlardır. 56. Namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz. 57. İnkar edenlerin, yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacaklarını sanmayasın. Onların varacağı yer cehennemdir. Ne kötü varış yeri. 58. Ey müminler! Ellerinizin altında bulunan köle ve keriyeleriniz ve içinizden henüz ergenlik çağına girmemiş olanlar, sabah namazından önce, öğleyin soyunduğunuz vakit ve yatsı namazından sonra, yanınıza gireceklerinde, sizden 3 defa izin istesinler.
Onlara hemen bildirir. Allah, her şeyi hakkıyla bilendir. Amin. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.